Merhaba arkadaşlar, bugün menü programını yapacağız. Bunu şu şekilde integer seçim ve AB diye oluşturdum. Bunu do while döngüsünün içinde ve switch case ile yapacağız. Do'nun içine printf'lerimizi yazalım. Bir tire diyelim. Toplama olsun. İkincisi printf 2 diyelim, çıkarma. Çıkarma olsun. Diğer printf'imiz 3 tire diyelim. Çarpma olsun. Diğer printf'imiz çıkış olsun. Printf çıkış olsun. Şimdi switch yapacağız. Buraya tabi bu girdiğimiz değerler seçim, bir de seçim diye bir tane daha yazdıralım. Printf yapalım. Seçim diyelim. Eşittir koyalım. Buradan gelen seçimi scanf'le alalım. Seçim olacak. Şimdi switch case yapacağız. Switch diyeceğiz. İçinde seçim diyeceğiz. Sonra parantezimizi oluşturacağız. Case 1 diyeceğiz. İki nokta üst üste. O iki değeri alacağız şimdi. Printf birinci değer, bunu da alacağız. Şimdi diğer sayımızı alalım. Bunun aynısını.
Buna da B diyelim. Şimdi buna birincisi toplamaydı. Toplama işlemini yaptıralım. Printf diyelim. Sonuç diyelim. Sonuç eşittir yüzde D şeyinin içinde A artı B. Yeterli. Tekrar şimdi çıkartmayı yapacağız. Çıkartma ve bu da çarpmamız. A çarpı B'miz bu da. Tabi bunların sonunda programdan direkt çıkmaması için geç'i kullanacağız. Şunu kullanacağız ve break yapacağız. Şimdi 4'e default şeyine de düzgün seçim yapınız diyelim. Bunun default var bir de. Default düzgün seçim yapın diyelim ve bitireceğiz şimdi. Do'sunu ekledik. While'ına da ekleyelim. While diyelim. Bu 4'e eşit oldu muydu?
Seçim eşit değilse 4 falan oldu muydu? Çıkması gerekir. Buradan çıkması gerekir. Çalıştırıp bakalım. Aa, switch'te burada hata verdi. Niye hata verdi ki? Ha, bunun noktalı virgülünü unutmuşuz. Default'ı da verdi. Bunu yapmasak da olur. Allah Allah, bu niye bu kadar çok hata verdi? Daha yeni çalıştı bu. Burada hata neresindeki? Bunda hata veriyor ama o bizim voiding. O da artık şey yapacak ya. Ha, demek ki while'da bir noktalı virgül varmış. Burada noktalı virgül varmış. Buna slash n'lerimizi koyalım. Slash n koymayı unutmuşuz. Slash n slash n slash n slash n. N'lerimizi koyduk muydu? Heh. Seçim 3 diyelim. 3 4, sonuç 12 ve çıkış. İyi günler arkadaşlar.